Sevgili Uşak merhaba. Değerli Uşaklı hemşerilerim, sizlerle bu otobüsün üstünde yaklaşık 2 ay önce sizlere bir söz vermiştik. 35 yıl sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını Uşak Belediyesi'ne dikeceğiz dedik ve başardık. Başta Genel Başkanımızın liderliğinde örgüt olarak hep birlikte başardık. Türkiye İttifakı kazandı. Başardık ama işimiz bitmedi. Kalıcı olmak için, iktidar olmak için hız kesmeden inançla çalışmalarımıza devam edeceğiz. Artık Uşak daha güzel. Uşak İl Örgütü olarak Belediye Başkanımız Özkan Yalım ile, Eşme'de Yılmaz Tozan ile, Karahallı'da Ramazan Kaya ile, Karakaya ile, Sivaslı'da Pınarbaşı'nda Naci Akyürek ile, Sivaslı Selçikler'de Ali Erbezci ile, Banaz Kızılcasöğüt'te Refik Tuncay ile birlikte büyük şehirlerimizde olduğu gibi Uşak'ımızda da sosyal belediyeciliğin en güzel örneklerini vereceğiz. Sayın Genel Başkanım, Büyük Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün Yunan generali esir aldığı topraklardasınız. Cumhuriyet Halk Partisi'ni Türkiye'nin birinci partisi yapan Sayın Genel Başkanım, Tarhana Diyarı Uşağımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. İktidar yolunda yolumuz açık, başarılarımız daim olsun.
Kıymetli il başkanımıza çok teşekkür ediyoruz ve aramızda çok değerli isimler var. Şimdi alkışlarla onları buraya davet edeceğim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Uşak Milletvekili Ali Karaoba aramızda. Sayın Milletvekilimize büyük bir alkış. Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclis Üyemiz Sayın Yalçın Görgöz aramızda. Kendisine büyük bir alkış. Cumhuriyet Halk Partisi İl Kadın Kolları Başkanımız Ayşe Araz'a büyük bir alkış. Evet kıymetli il başkanımız. İl Gençlik Kolları Başkanımız Onuran Avşar. Büyük bir alkışla onu buraya davet ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Uşak Merkez İlçe Başkanımız Uğur Dümen.
Ve benim sevdam Uşak diyerek 35 yıl sonra Uşak'a baharı getiren o ismi buraya davet edeceğim. Benim sevdam Uşak diyen, hazır mı kıymetli başkanım? Evet, şöyle bir bayrakları görelim. Bu meydan bir başka güzel. Uşak bugün bir başka güzel. Ve ben onu davet ediyorum.